Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle Minecraft Zor Mod serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün zor modda Nether'a hazırlık yapacağız arkadaşlar. Yani bir Ender Pearl falan toplayacağız böyle. Ender Pearl toplamak için de tabii Nether'a gitmek gerekiyor. Lan abi iskeletin burada ne işi var? Ha, burası iskelet, iskelet biyomuydu lan, doğru. Benim şu mavi biyoma gitmem gerekiyor çünkü Ender Pearl'leri orada toplayacağız. Şimdi ilk başta bizim mavi biyoma bulmamız lazım. Ama nasıl bulacağız hiç bilmiyorum. Şu ateşleri de söndüre söndüre gideyim. Aha, aha mavi biyom bak bulduk hemen. Çok güzel. Ama oraya nasıl gideceğiz şimdi, sıkıntı orada. Oraya inersem ölürüm. Şuradan dolaşabilir miyiz acaba? Ben bir bakayım oraya. Aha buradan gideriz sanki, bak şuradan sağa dönsek. Oradan da bir iniş yolu bulabilir miyiz? Şurada kale, aha. Abi yanlışlıkla kale buldum. Ana yanlışlıkla kale buldum bak. Kale değil de fortress. Kale fortress oluyor. Bu Bastion. Ne yanlışlıkla Bastion bulduk lan. Ya biz Ender Pearl arıyorduk abi. Biz niye buraya geldik? Allah'ım ya. Geberip gideceğiz şimdi. Aha sandık. Ya İdare eder yani. Gelmesinler de. Şunları alayım ben. Aa biz buraya gelmişiz. Baksana. Abi o bizim mavi biyom neredeydi acaba? Bir aşağı inelim. Çünkü o aşağıdaydı. Böyle biz yavaşça aşağı inelim. Aa, ruh hızımız olsaydı mükemmel olurdu. Bayağıdır da bu zor mod serisi gelmiyordu. Vallahi şu an attığım bence iyi oldu. Aha. Ha, burada envanterde varmış zaten. Bin abi şuna. Heh. Lan sakın. Heh, şimdi başka enderman bulmamız lazım bizim. Şuraya doğru yol yapacağız da çok tehlikeli ya, ben korkuyorum işte oraya doğru yol yapmaya. Ne yapacağız yani, yapacak bir şey yok. Şimdi gaz atış sesi duyarsak hemen kaçacağız abi buradan. Yani gerekiyorsa Ender Pearl atacağım ben. Abi hayır. Terbiyesiz herif. <laughs> Lan. Abi. Git. Lan git. Heh tamam. <laughs> Abi bak. Gelmeyin bana ya. Şimdi şöyle yol yapalım. Ya buralarda da çok yaratık oluyor ya bak. Hop kaçtım ben. Aha, aha. Fortress tamam. Çok güzel bak, Fortress'ı da bulduk. Kafa rahat. Hem mavi biyoma geldik hem de Fortress, yani ikisi bir yerde abi. Ana başarım yaptık lan. Başarım da yaptık, çok güzel bak. Üçü bir arada oldu bu sefer. Abicim seni bir aşağı indirelim. Tamam. Lan. Oha nereden? Oha bak amma vuruyor bu lan. Bundan da Ender Pearl çıktı lan. Oha. Otur abicim. Otur kayıya. Heh. Baltayla vurayım bu sefer. Oha üçte üç. <laughs> Ne oluyor lan? Bunların şansı falan mı arttı yoksa ya? Aha burada. Otur bakayım abicim.
Ana dörtte dört. Abi bunlar da bence yüzde yüz çıkma oranı gelmiş bence. Ben bu kadar şanslı olamam çünkü. Enderman sesi geliyor da nerede? Göremiyorum. Aha yukarıda gördüm. Abicim ağacın üstüne ne yapıyorsun ya? İn aşağı. Otur şuna. Lan otur şuna, otur otur. <laughs> Sen otur bari. Heh. Dur ya da şöyle yapak. Lan otur. Ona otur. <laughs> Ölüyorduk. Ana bu sefer çıkmadı ha. İkisinden de çıkmadı. Allah Allah. Demek ki yüzde yüz değilmiş. Demek ki biz bayağı şanslıydık o zaman. Lan kıy altınlara kıy. Kıyalım bari. Altınlara kıyacağız. Tamam. Saldırmasınlar ya, istemiyorum. Şimdi şu çöpleri de atalım. Heh bak ne güzel bize saldırmıyor. Hatta biz bunlara altın da verelim. Ender Pearl versinler bize. Yok abi bunlardan bunlar bir cacık vermiyor. O zaman başka şeyler yapacağız yani, Enderman keseceğiz. Başka bir şey yok yani. Aha Enderman aşağıda. Gel bakayım buraya. Dağıtalım. Şu fortress'ı bulduk ya, ben çok sevindim var ya. Hop yine geldi. Buralarda bir yerde. Heh, otur. Lan otur otur otur. <laughs> Uy. Şunlara bak. Dur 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 dur. Geçin abi şuraya. Geç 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 geç. Lan sen de otur. Otursanız oğlum. Gel şuraya. Heh bak kendisi oturdu. Aha kendisi geldi oturdu. Heh oturdu. Vermedi abi yahu. Gel lan gel. Allah'ım. Beni sinirlendirme. Sana bakacağım böyle. Heh.
Bak biz öleceğiz ya. Bu gidişle öleceğiz biz.
Oturtturdu şey oturttur oturt
Ya ya o
oturtturduğumuz halde. Heh, şimdi söyleyebildim. Ee, öleceğiz yani. Neyse hadi bakalım. Lan sakın. Lan sakın. Lan sakın. Hayır. Gelme. Sakın gelme. Sakın gelme. Lan gelme. Oh.
Oh. Çok şükür yarabbim.
<laughs> Çok korktum. <laughs> Çok korktum. Abi biz bu gidişle harbi öleceğiz ama. Birader seni bir aşağı düşürelim. Tamam. Arkadaşlar bu arada benim kılıcım kırılıyor. Eğer kılıcım kırılırsa ben videoyu keseceğim. Eve gideceğim, geri geleceğim. Çünkü yani biz kılıçsız burada ölürüz. Öldürürler bizi. Hop.
Hop. Öldürdük. Aha orada. Şimdi şuraya bir yol çekelim. İnşallah ölmeyiz. Şöyle ben etrafa bakayım. Tamam, bir şey yok. Güzel. Sağ salim yaptık. Ben buradan baksam acaba... Aha. Lan lava düştü. Aa. <laughs> Lava düştü ya. Aha, sen de otur. Sen de otur lan. İki tane enderman oturamıyor mu? Heh, oturdu. İkisinden de çıkmadı ya. Dur aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi sana da baktım. Heh. Şuna da bakalım. Bak böyle daha iyi oldu ha. Bir tane daha geldi. Ama balta da gidiyor. Hop gitti. Kazmayla vuracağız. Tamam. Zaten yeter arkadaşlar. on üç tane ama bir fortress'a da gitmemiz lazım. Ben hemen gidip bir kılıç falan alıp geleyim hemen. Bizim yol neredeydi? <laughs> Onu bilmiyorum ama. Şimdi bir tepeye falan bir çıkayım ben. Neyse arkadaşlar, ben bir koordinatlara bakıp geleyim. Arkadaşlar ben <laughs> eve giderken, yani şey oyundaki eve giderken
Vay canına!
gördüm bir tane demir kılıcım varmış benim. <laughs> Onu aldım şimdi envanterime. Zaten siz videonun içinde görmüşsünüzdür. Ben de sonradan fark ettim zaten. Neyse hemen şunları da kendime çekmek istiyorum. Kendime bir alan yapayım şöyle. Fortress'a gidiyorum arkadaşlar. Şu aha lan. Dur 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 dur. Çabuk yemeğimi ye. Hah çıktı. Oh. Tamam artık Fortress'a gidebiliriz. Sonunda. Şöyle odun yapalım. Hemen şuraya doğru bir yol çekelim arkadaşlar. Hop berbat bir kale. Başarımını aldık. Hoppa. Abi. Orada şeyler var. Dur dur. İçeri gireceğim ilk başta. Acaba içeride böyle bir spawner falan var mı? Varsa çok iyi olur. Bir de şu nether warp'larını alalım bence. Çok iyi olur. Şunları da alayım. Bunları başka yerde bulamayız çünkü arkadaşlar. Yokmuş. Zaten buraya geldiğimiz yer lan. Adamları bir öldüreyim. Tamam sıktılar. Dur şunu alayım. Hop. Düştü mü? Düştü. Çok güzel. Şimdi bundan sekiz dokuz tane falan toplamamız gerekiyor arkadaşlar. Şurada spawner mı var? Vallahi spawner var. Koş. Koş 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 koş. Spawner'ımızı da bulduk.
Şimdi bunun altını kazarsak daha çok çıkar arkadaşlar. O yüzden bunun altını bir kazalım şöyle. Abi gelir gelmez de vurmazsın be. Hop çok güzel. Ama bizim kalkan kırılıyor, o yüzden birazcık dikkatli olmalıyız. Şimdi hadi bakalım spawn olmasını bekleyeceğiz. Hop. Allah abi. Allah. <laughs> Ölüyorduk. <laughs> Sanki biraz fazla spawn oldu. Allah belanı. Sıçtık. Abi biz bunları nasıl halledeceğiz ya? Okumuz olsa var ya mükemmel olurdu. Ya okumuz var da yayımız yok abi. Şimdi dur bir, kaç şeyimiz kalmış? altı canı kalmış ya. <laughs> Abi ya ne yapacağız biz? Allah. Lan yandık yandık. Kalkanımız Allah belanı vurdu. Oo, şimdi orası daha tehlikeli oldu. Kaç abi kaç. üç tane toplayabildik. Aha tamam bak buradan toplarız. Abi. Kaç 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 kaç. Abi bunun altını kazmayacağım. Çok fazla oluyorlar. Tamam neyse. altı tane oldu bak. Hızlı topluyoruz hadi. Uzaklaşayım bir şöyle. Böyle daha hızlı gelir. Bak arkadan da var ha. Bir tane çıktı. sekiz tane tamam topladık ama bence bu yetmez. Biraz daha, biraz daha toplayalım. Yani yeter de belki büyü falan yaparız. Yani büyü diyorum, iksir falan yaparız. Lazım olur. İlla ki lazım olur bir yerde. Bir tane daha sonra gidiyorum. Bir tane daha ver gideceğim. Söz hadi. Bir tane daha ver gidiyorum. Aha. O üç tane spawn oldu. Kaskım da kırılıyor, gidip tamir edeceğim ve on bir oldu. Çok güzel arkadaşlar. Ben artık buradan kaçıyorum. Hadi güle güle. <laughs> Bana bu kadar macera yeter. Şimdi şuradan dikkatlice hemen inelim. Koş koş koş. Abi buraya ben yan şey mi koymuşum lan? Allah Allah. Ha bu Ender Pearl şey Ender Pearl diyor. <laughs> Enderman'ler koymuştur. Tamam. Buradan da kurtulduk. Şimdi eve gidiyoruz. Evet bizim bu Bastion'da göründü arkadaşlar. Şimdi şuraya doğru bir yol yapacağız. Bakın şuradan geldim ben, size göstereyim. Bakın hatta önceki şeyden de buradan geçmiştik de yanmış burası. Bakın şuradan geldim. Neyse biz hemen yolumuza gidelim de bu kadar blok yeter mi? Yetmez tabii ki de. O zaman ne yapacağız? Blok toplamamız gerekiyor. Şuraya doğru bir yol yapmam lazım. Vallahi yol yapa yapa bir hal oldum.
Aslında bir tane Ender Pearl atsak hiç fena olmaz ha. Son taşlarımı kullanıyorum artık. Yani şimdi oraya çıkmak için de birazcık taş toplamamız lazım abi. Şuradan yani Nether'dan bıktım arkadaşlar. Nether'da artık yani boğulmaya başladım bu Nether'da. Çok sıcak burası. <laughs> Ama şaka bir yana gerçekten sıkıldım yani buradan. Sonunda arkadaşlar kurtulduk şuradan da. Çıkacağız buradan. Abi oha. <laughs> Yuh. <laughs> Bu ne? Ben bunların hepsini nasıl öldüreyim? Hadi eyvallah, bu iskeleti öldürürüz de. Dur dur dur. Bunlardan sıyrılmam lazım benim. Dur şöyle yol yapacağım. Koş lan. Hadi. Çabuk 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 çabuk. Hadi. Oh lan yağmur yağıyor. Çabuk. Çabuk çabuk uyuyalım. Abi sadece geceleri uyuyabilirsiniz diyor. Evet arkadaşlar, artık bu videonun sonuna gelelim. Bir sürü malzeme topladık End için. Yani bu End portalını açmak için. Öbür bölümde de End portalını bulmaya gideriz büyük ihtimalle. Yani zaten işleyiş böyle devam ediyor. Neyse artık bu videonun sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda hoşça kalın. Bay bay.